Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayalım. Yıllık izin hakları nedir? Şartlar nasıl oluşur ve biz çalışan olarak bunları nasıl kullanmalıyız? Bununla ilgili detaylı sorular geldiği için size bilgilendirme yapacağım. Birçok insan e, özel sektörde çalışmakta ve her firmanın kendine özel uyguladığı yıllık izin süreleri var. Ben öncelikle e, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun iş hukukunda yer alan elli üçüncü maddesinden bahsedeceğim. Bir iş yerinde sözleşme imzaladınız. Buna deneme süreniz de dahil olmak üzere bir yıl üzerinden hesaplanır. Yıllık izniniz devredilemez bir sonraki yıla ve o yıl içinde kullanmak zorundasınız Nisan ve Ekim ayları tarihinde. Tabii ki özel durumlar mevcut. İşverenin e, o yıl içerisinde sağladığı veya işte şartlarının iş yoğunluğu ve e, ihaleye girme süreçleri işverene bağlı olarak bu kış aylarına da yansıyabilir. Bu tamamen sektörel bir durum. Peki dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun elli üçüncü maddesinde ne yer alır? Bir yıldan fazla, beş yıldan az on dört gün izin hakkınız var. beş yıldan fazla on beş yıldan az ise yirmi gün. on beş yıl ve üzeri ise yirmi altı gün yıllık izin kullanma hakkınıza sahipsiniz. Bazı istisnai durumlar var. Bunlardan bir tanesi on sekiz yaş altı çocuk işçiler ve altmış beş yaş üstü emekliler sigortalı çalıştırmak zorunluluğu vardır. Bunların yirmi gün izin kullanma hakkına sahip e, olması gerekmektedir. Ayrıca en önemli konu ve birçok kadının bilmediğine eminim. Bununla ilgili bir kadın olarak bütün haklarımı bildiğim için tüm hemcinslerimin de bilmesini istiyorum. Şimdi sözleşmesini imzaladığınız firmanızda işe başladığınız üçüncü yılınızda hali hazırda çalışıyorsanız sizin kanunen yirmi gün izin kullanma hakkınız saklı. Yani beş yılı doldurmanızı gerek yok. Bu yüzden üçüncü yılınızda kadınlar, genç kadınlar bunu kullanma hakkına sahiptir. Hukuk müşavirinize, mali müşavirinize bununla ilgili danışabilirsiniz. Birçok işveren de bilmemekte, birçok e, genç kadın çalışan da bunu bilmemekte. Ayrıca e, işçiye tanınmış özel bir hak var. Sözleşmeyi imzaladınız, işverenle şöyle bir anlaşma yapabilirsiniz. Ben e, Çalışmaya başladığımın ilk altı ayında yıllık iznimin yedi gününü kullanmak istiyorum. İşveren de bunu onayladığı takdirde altıncı ayınızda yıllık izninizi kullanabilirsiniz. Ama bir yılınızı doldurmadan işten ayrıldınız. İşverene borçlu sayılırsınız. Ya bunu çalışarak ödersiniz o günleri ya da ücretini öderek, mahsuplaşarak işten iş akdinizi sonlandırarak ayrılışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Peki işveren ve işçi arasındaki anlaşmalı yıllık izin nedir? Dediğim gibi her yıl kendi içinde kullanılmak zorunda. Bir sonraki yıla devredilemez. Yıllık izin ücretini, yani yıllık izninizi kullanmak istemiyorsunuz ve ücretini almak istiyorsunuz. O yıl içinde e, ücret hesaplanır ve hesabınıza, banka hesabınıza yatırılır, elden verilemez. Açıklamaya da yıllık izin ücret hakkıdır diye yazılması gerekmektedir. Peki resmi tatiller, bayram izinleri, lokavt ve grev hak dönemleri, istirahat dönemleri, doğum izni yıllık izne yansıtılır mı? Yansıtılmaz. Ayrıca işveren sizi eğitime yolladı. Oryantasyon dönemine girdiniz. İki haftalık süreç. Bunu yıllık izinden kesebilir mi? Kesemez. Çünkü sizin ilk iki haftanız iş yerine alışma sürecinizdir ve bunu işveren vermek durumunda. İşçiler yıllık izinlerini genel anlamda nasıl kullanır? En çok kafada bu soru işareti. Çünkü neden? Her özel sektörde olduğu gibi firmanın kendine göre uyguladığı bir sistem var. Yani ne yazık ki yanlış uyguluyorsunuz. Ee, işçiye geriye dönük yıllık izin kullandırıyorsunuz. Geriye dönük yıllık izin kullandır, kullandırılamaz. Kesinlikle bunu da işçiler e, izin vermesinler kesinlikle. Ayrıca şimdi pazartesi günü yıllık izne çıktınız. Cuma işe başladınız. Cuma günü çalıştığınız için sadece dört gün izin kullanmış sayılırsınız. Ama o özel sektör altı gün çalışıyorsa bir iş yeri olarak mesai süreniz altı ise pazartesi başlayıp bir sonraki hafta pazartesi işe başlıyorsanız eğer o süreçteki aralıkta altı gün yıllık izin kullanmış olursunuz. Bir sonraki madde, yıllık izinde yol hakkınız var mı? Yargıtay kararıyla bu hakkınız mevcut ve iş hukukunun elli altıncı maddesinde yer alıyor.
En az on gün ve üzeri sekiz saat yolculuk yapıyorsanız, sekiz saat gidiş, sekiz saat dönüş. Bunun için işveren iki gün size yol izni hakkı verir ve bunun gidiş dönüş yol ücretini de öder ve bu en uygun otobüs bileti ise e, otobüs ücretini ödemekte. Siz yıllık izne çıkmadan otobüs biletinizi aldınız ve işverene götürdünüz. Size bunu öder. Ayrıca aynı şehirde, yani çalıştığınız iş yerinin il sınırları içerisinde yıllık izin kullanıyorsanız eğer işveren sizi işe çağırıyorsa gelmekle yükümlüsünüzdür. Sadece işte taksi ücretinizi öder ya da size bir araç gönderir sizi işe çağırdığı zaman. Ee, bunu ücretini işveren ödemekle yükümlüdür. Peki yıllık izin on gün ve üzeri dedik ama sizin on dört gün yıllık izin süreniz var. Bunu yıl içerisinde ilk beşini kullandınız. Ortasında ilk, e, ikinci beşini kullandınız ve geriye kalan dört gün, bir yıl üzerinden konuşuyorum. Geriye kalan dört günlük izninizde kullanıyorsanız bunda yıllık izin, yol izni hakkınız yoktur, ücreti de yoktur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer kafanıza takılan sorular varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.